Kısa kısa bilgilerden selamlar arkadaşlar. Ee, ilkokulda çalışan kadrolu bir İngilizce öğretmeninin ek dersi nasıl hazırlanır? Bundan bahsedeceğim. Ee, öğretmenimiz okulumuzda on dört saat çalışsın. Ee, başka okulda da altı saat çalışsın. Toplam ne yapıyor? yirmi saat yapıyor. Bunun on beş saati maaş karşılığı arkadaşlar. Geriye ne kalıyor? beş saat kalıyor. Bu beş saat gündüz görevi olarak değerlendiriliyor ve her birine birer birer yazabiliyoruz. Ee, onun haricinde arkadaşlar öğretmenin hangi e, şeyleri oluyor? Ek dersleri oluyor. Ee, hazırlık ve planlama. Şimdi yirmi saat olduğu için ders yükü e, her on saate bir saat hazırlık planlama verildiği için iki saat oradan geliyor arkadaşlar yirmiden dolayı. Ne oldu? beş saatimiz yedi saate çıktı. Sonra üç saat nöbet geliyor arkadaşlar. E, yedi saatimiz ne oldu? on saate çıktı. Ve e, şimdi beş, yedi, on, iki saatte sosyal ve kişilik hizmetlerinden yani kulüpten geliyor arkadaşlar. on iki. Toplam haftalık on iki saat ek ders almış oluyor arkadaşlar. E, yirmi saat toplam derse giren e, kadrolu İngilizce öğretmeninin. E, bu da tabii toplam ek dersi aylara göre değişir. Eylül ayında üçer saatten e, ek ders de var e, seminer döneminden. E, bu şekilde arkadaşlar. Bu konuyla ilgili sorularınız varsa yorumlara yazabilirsiniz.